Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Caboğlu, Rabia heykelinin hem ülkede hem de Düzce gündeminde bu kadar geniş yer bulmasının gereksiz olduğunu söyledi. Heykelin Düzce'ye ne bir şey kazandırdığını ne de kaybettirdiğini söyleyen Caboğlu açıklamasına şöyle devam etti.
Evvelden beri hep söylediğimiz Düzce'de önce bir birlik beraberliği sağlamamız lazım. Siz Cumhur İttifakı'nın bir arada olduğu ve sayısal olarak fazla olduğu bir meclise bunu sıkça e, gündeme getirerek mecliste öneri olarak getirdiğinizde böyle bir e, Rabia heykelinin Düzce'de olmasında veya olmamasında herhangi bir e, şey açısından bir sıkıntı olur olmaz e, gibi gözlem yapmak Düzce'ye bir şey getirmeyecek. Ama siz farklı bir siyasi parti olarak bugün amblemi Rabia olan bir siyasi partinin çoğunlukta olduğu bir mecliste bunu sıkça dile getirmeniz, bunu o siyasi iradenin, o belediyenin onu yapamayacağını biliyor olmanız lazım.